Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Demeden önce tıpkı geçtiğimiz videoda söylediğim gibi arkadaşlar yüz elli bin abone olma hedefimiz var. Biliyorum videonun başında söylemek belki size sıkıyor olabilir ama hemen söylemem gerekiyor. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu hedefe küçücük bir adım kaldı. Bu adımı da şu anda videoyu izleyen sen o kırmızı abone ol butonuna basarsan çok basit bir şekilde gerçekleştireceğiz. Abone ol tuşuna bastıysan çok teşekkür ediyorum. Bugün günlerden üzerimdeki her şeyden gördüğünüz gibi Galatasaray. Galatasaray Gaziantep maçına gidiyoruz. İç sahadayız ve yine hafta içindeyiz. Pazartesi bugün günlerden. Galatasaray'ın en son ne zaman hafta sonu oynadığını bilmiyorum. Önümüzde deplasman var, o da cuma günü. Çok garip bir fikstür çekiliyor gerçekten. Anlam veremiyorum ama ve lakin biz yine stadyumdayız. Hava çok soğuk, yağmurlu. Yağmur, kar, kış, kıyamet bize fark etmiyor kardeşim. Biz Galatasaraylıyız, o tribünde olacağız. Bugün o soğuğu, o fırtınayı, o yağmuru tribünde içimizi ısıtarak geçireceğiz zaten. Maç hakkındaki düşüncem de çok fazla yok. Gaziantep'i Galatasaray'ın her türlü yenmesi lazım. Sacha Boey gitti biliyorsunuz. Yani ona da çok üzüldük ama güzel bir paraya gitti gerçekten. Transfer başarısı da sayıyorum ben bunu. bir milyon euroya aldığımız bir oyuncumuzu otuz iki milyon euroya satmış olduk Bayern Münih'e. Yolu açık olsun diyelim. Galatasaray bugün üç bir kazanır diyorum bak. İçimden öyle geliyor ve bence öyle de olacak. Dediğim gibi yani çok üstüne konuşulacak bir şey yok. Kazanmamız gerekiyor ama Gaziantep'te Fenerbahçe'ye karşı oynadığı oyunu bize oynarsa gerçekten zorlayacaktır. Zor bir maç geçecek ama Galatasaray üç bir kazanacak. İnşallah aşkın olayımlar, Kerem Aktürkoğlu'lar şunları göreceğimiz bir maç olur. Drogba'ya da sorup artık stadyuma geçelim. Evet Drogba, sen ne düşünüyorsun?
Ya maç hava şartlarından dolayı biraz zorlu geçecek. Ben bir iki sıfır bir sıfır bekliyorum ya. Yani
İnsanlar seni sevdiğini yazdı yorumlarda. Gördün mü bu sefer?
evet, hepsine teker teker teşekkür ettim zaten. İçten teşekkürlerimle. Buradan video vasıtasıyla tekrardan hepsine teşekkür ederim. Seven, sevmeyen herkese.
Eyvallah. Videomuza beğeni atıp kanala da abone olduysanız Galatasaray Gaziantep Stad Vlogu başlıyor. Hepinize iyi seyirler. Haydi bastır Galatasaray. Bugün yine açısını çok beğendiğiniz yerdeyiz. Çok beğendiğinizi söylediniz geçen videoda. Bugün yine oradayız. Batı yüzdeyiz. Direkt oyuncu çıkış tünelinin arkasındayız. İki kulübenin de arkasındayız. Şöyle göster. Eee, o Salih Soydaş da var yanımızda. Biraz sonra abi Soydaş da gelecek. Aytaç abi de var. Abi ne düşünüyorsun maç hakkında?
Bir olsun bizim olsun kardeşim.
Hadi inşallah abi. Görebileceğiniz üzere taraftarlar ısınıyor maça. Bugün bu soğuk havayı burada ısıtacağız bağırarak. Hadi bakalım. Batı yüze, Kuzey alt ritmini getireceğiz. Hadi bakalım. Galatasaray Korun beşi Galatasaray.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsun maç hakkında, hemen hızlı?
Ee, belki bu maç e, herkes için zor bir maç geçeceğini düşünüyor. Ama ben de bugün tam tersini söylüyorum. Bence Galatasaray bugün çok rahat bir galibiyet alacak. Herkesi yanıltacak diye düşünüyorum. Bence rahat bir galibiyet almalıyız artık. Ki o bu maç olacak diye tahmin ediyorum. Onun haricinde hakeme özellikle altını çiziyorum. Arda kardeşler ne yapacağı belli olmayan bir hakem. Umuyorum bugün e, aleyhimize sıkıntı yapmaz. Gerçekten problemli bir hakem bence. Skor üç bir, üç bir tarzı bir şey bitebilir.
Hadi bakalım. Ve maç başlıyor. Haydi el arabaya. Maç başladı. Ahmet Soydaş var, Sarı Soydaş var. Herkes var burada bugün. Lay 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 lay. Oy! Direkten döndü. Aşkın olayımla başlıyorduk maça. Lay lay lay. Ulan var ya, aşkın olayımla başlıyorduk maça be. Haydi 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 haydi.
Aferin Kerem. Haydi. Kerem.
Çok iyi be. Haydi Barış. Haydi Barış.
Ya hadi ya.
Bravo Barış, bravo, bravo. Güzel atak, güzel atak, güzel atak. Haydi abi.
Böyle atak mı harcanır?
Güzel atak.
Abi harcamayacaksın ya.
Divango! Divango! Bizim için ya demede gol. Çok güzel. Vur. Hadi be. Çok güzel, çok güzel be. Yürü Icardi. Yürü. Aa. Hey, hey. Penaltı değil mi ya? Hoca vermedi.
Penaltı olduğunu zaten Kerem de düşünmüyor galiba.
Bu arada Gaziantep'liler de deplasmanda azınlıkta da olsa gelmişler. Takımını yalnız bırakmamışlar. Sayabildiğim kadar yirmi otuz kişi anca var ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi Kerem. Vur. Aa! Lan ne oldu be? Çok iyi be. Bravo Berkan. Penaltı, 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 penaltı. Oğlum ya penaltıyı versene be.
Bak bunu göremeyen adam
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz ya. Ya yuh be. Lan biz buradan görüyoruz be.
Bu nasıl hakem? Bunu göremeyen hakem.
Ya.
Bak bunu göremeyen adam hakem olmasın.
Abi pasa bak. Allah Allah, Torreira ne yaptın oğlum ya? Ne oldu hoca orada?
Torreira'nın hatası.
Oy. Haydi oğlum. Abi ya. Ya şu Mertens niye hiç hızlı çekemiyor şutları ya?
Abi bak problem şu. Atamamak sıkıntı. Bak ne dedim, rahat olacak ama atarsak. Abi atmalıyız ya. Yeter daha. Lan Galatasaray'a gelen herkes beş dört bir oynuyor lan.
Güzel top be. Gol bu gol. Ya şu organizasyon gol olmalıydı be. Üç top çok iyiydi be. Tık. Kaleye vur, kaleye vur, kaleye vur. Ay Icardi. Dakika yirmi yedi. Gaziantep'liler ışık şovu yapıyor.
Yapıyor. Al. Ha golü yiyeceksin ha.
Aa, iki tane adam gitti.
Gördün mü? Gördün mü? Ne? Ne?
Yine ilk golü biz yedik abi ya. Ya bu işler böyle değil. Maalesef böyle. Tüm teknik ekibi ayağa kalktı Gaziantep'in.
Ne hale getirdiniz abi? Ya olmayan faulü veriyorsun ya. Ya veriyorsun dedim, olmayan faulü yapıyorsun. Niye yapıyorsun abi? Ya o pozisyonda faul olacak şey mi Mertens'cim ya? Ben anlamıyorum abi. Yapacak bir şey yok. Gereksiz faul yapıyor.
Niye geldim gol sence yine?
Efendim?
Yine ilk golü biz yedik.
Olsun, sağlık olsun.
Daha heyecanlı oluyor değil mi?
Hatice'ye değil neticeye bakalım. Maçın sonuna bakacağız kardeşim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Haydi. Vur be! Ya çok rahat pozisyondu be. İyi top be. Hey, hey! Güzeldi güzeldi, hadi hadi hadi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hey! Sarısı var ya. Hey! Sarısı var, sarısı. Kart nerede kart? Abi bu kadar rahat bir pozisyon be. Ya vallahi üzülüyorum ya.
Abi çok arayacağız çok. Ben söylüyorum ya. Ya bak çok rahat maçtı bu maç ya. Kaliteden de ödün vermedik. İyi oynuyoruz. Ama yok abi. Pozisyona giriyorsun atamıyorsun. Atacaksın abi, atacaksın, atacaksın, atacaksın.
Geldi. Hadi be, geçse var ya. Hey! Ne yapıyor orada adam? Ver ver faulü ver ya. Ha şükür ya. Hocam Kerem Aktürkoğlu'muz yok mu be? Zaten topu alıp gitti bak. Vallahi topu aldı gitti oraya.
Bak birkaç tane top kaybında böyle buradan taraftar var, uyuz oldum ya.
Evet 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 evet. İnanılmaz. Senin son iki maçın.
Lan ne lan bu?
Son senin iki maçında neler yaptı adam ya. Hala böyle Kerem ufak bir top kaybediyor.
Hala hala omurdananlar var yani. Falan.
dört yüz on yedi adeta taraftarı kendine getiriyor. Arada sırada girdiği bestelerle. Hadi Kerem! Demirbay vurdu. Oy! Direkten döndü. Ulan bu. Hadi lan şuradan gol gelsin devamında. Hadi. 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 Ha! Bu sezonun Oliveira'sı ya. Demirbay direkten döndü. Sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Allah! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Yemin ederim. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl şuna be? Tiyatrocuya bak! Tiyatrocuya bak! Tiyatrocuya bak be! Yürü lan! Yürü! Yaz bunu be! Yaz bunu! Hey! Bitti iki. Allah seni! Berkan'a verdiği kartta o yerde elli tane takla atan Arda var ya, beni deli etti. Gelsin buraya yine bağıracağım ona. Aytaç abi ilk yarı hakkında ne düşünüyorsun? Biz biraz sinirlendik şurada o Arda denen dört numaralı oyuncuya.
Vallahi. Vallahi ne söyleyeyim yani çok kötü bir takım şu anda. İyi oynayamadık yani.
Abi iki direğimiz var ama ya. Şanssızlık da var ya.
Olsun.
İkinci yarıdan ne bekliyorsun?
İnşallah maçın başında dediğim gibi aynen öyle.
Neticeye bakacağız.
Hatice'ye değil neticeye bakalım kardeşim.
Hadi bakalım abi, teşekkürler.
İnşallah.
Evet abi Soydaş ne düşünüyor ilk yarı hakkında?
Allah maçı kolay bekliyordum da hiç tahmin etmediğim şekilde biraz sıkıntıya girdi. Sıkıntıya girmesine etkenlerden birkaç tanesi gol kaçırmamız. Abi golü atacağız, yapacak bir şey yok. İkinci bir konu da ya hakemle konuşmak istemiyorum da abi yeter de ya. Maç en az ilk yarı var, o kadar çok durdu ki üç dakika uzatma verdi. üç dakika zaten şeyde geçti lan. Free kick'te geçti yani. Ayıp da yani. Biraz oynat abi, istiyoruz da oynanmasını istiyoruz. İkinci yarıda bu oyunda gol atabiliriz. Galip gelir miyiz bilmiyorum. Bence zor. Artık zorlaştı yani. Bir anda kendi kendine zorlaştırdı. Abi gelen beş dört bir oynuyor. Bu taktiği herkes uyguluyor ve bu taktikten de artık ilk yarılarda fayda almaya başladılar.
Yani daha ne söyleyeyim, adam her şeyi söylüyor zaten. İkinci yarıda görüşürüz. Ben birazcık bu Arda'ya çok sinirlendim. İkinci yarıya geçeceğiz. Şimdi ikinci yarıya geçmeden de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. Drogba geldi ikinci yarıdan. Ne düşünüyorsun Drogba?
Alacağız. üç bir maç bizim. Merak etme.
Veren falan bayağı güzelmiş. Bu arada Kerem Demirbay çıktı. Wilfried Zaha oyuna girdi.
Wilfried Zaha.
Wilfried Zaha ikinci yarıda oyunda olacak.
dört dört ikiye mi döndü? Ne yaptı lan?
Oy! Aa! Aa! Çok iyi pozisyon.
Gelecek gelecek.
Tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Boğun abi, boğun. Haydi Zaha. Haydi Zaha. Vur. Neyse biz de devam. Hadi hadi abi, boğduk ya. Şu boğmanın karşılığı gol olmalı hadi. Uy. Hey! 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 Ya el yok be!
Lan! Lan!
Abi gol olmuyor, deli olacağım ya. Her şey oluyor, gol olmuyor ya.
Hadi. Ay! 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 Bu nasıl bir şey? İki direğe çarpıp çıkıyor be. Ya bu nasıl bir şey be?
Penaltı daha iyi ya.
Abi ya. Güzel top, güzel top. Çok güzel top.
Abi top kaleye girmiyor bugün ya.
Ay! Geldi, geldi, geldi. Icardi! Offside mı? Allah'ım deli olacağım. Deli olacağım. Vallahi billahi deli olacağım. Yani var ya nasıl bir maç oluyor bu? Nedir ya? Güzel top. Aa! Korner, korner. Hadi. Aferin demiş sana ya. Aferin sana. Oğlum şu an çık, şu an hızlı çıkman lazım. Hadi ya. Bravo Kerem. Bravo. Bravo Kerem, bravo. Bravo Kerem. Azınlıkta da olsa ıslık sesi çıkıyor, görüyor musun? Ya ben ne diyeyim arkadaş ya. Ben vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Gol! Wilfried Zaha! Zaha! Hayır, Zaha böyle yapıyor. Dön dedi bak Zaha golden sonra böyle. Dön. Dakika yetmiş iki tam da zamanında geldi. Zaha helal olsun sana. Maç başında Zaha yok ne kadar güzel oynuyoruz diyordu. Bu bu. Zaha yok ne kadar güzel oynuyoruz diyordu.
Ne oldu? Bak direkten dön.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
üç sıfır olsaydı, üç sıfır olsaydı, üç sıfır olsaydı bunlar böyle konuşamaz.
Kavga yok. Haydi haydi.
Bu arada Halil Dervişoğlu hamlesi iyi oldu. Halil Dervişoğlu hamlesi iyi oldu. Ee, göbekte toplanıyorlardı. Halil iyi pas dağıtacak.
Zaha! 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 Haydi! Şimdi ıslık ıslık. Yuu! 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 Haydi! Haydi! Çok iyi! Aa, gelecek abi, rahat olun ya. Haydi haydi haydi! Çiboko! Çiboko! Helal olsun, şunu istiyoruz işte ya. Haydi!
Icardi abi, Icardi, haydi Icardi!
Galatasaray!
İyi top. Korner, korner, devam, devam hadi. Hadi ya, dakika yetmiş altı hadi ya. Çok heyecan bastı ya. Bir aşkın olayım hadi. Karambol. Hadi ya. Güzel top lan. Gol, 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 gol.
Abi delireceğim ya. Oğlum içeri girmiş olabilir bak. İçeri girmedi mi? İçeri girmedi mi ya ilk top? Abi bu da büyü mü yaptınız? Vallahi büyü yapmışlar ya. Büyü yapmışlar resmen. Bu ne ya?
Aa, gelecek, gelecek. Haydi. Ya. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Lan ne yaptın oğlum? Hadi korner hadi. İyice bu arada karla karışık bir yağmur başladı şu anda. Allah'ım hadi ya, hadi ya. Penaltı, penaltı. Pozisyonda hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Hadi. Bu nasıl gol lan? Bu nasıl gol lan? Bu nasıl gol? Bu nasıl gol? Barış! Şunu al! Şunu al! Şunu al! Bu nasıl gol? Bu nasıl gol?
Adam ya, adam.
Gol! Ya monta bir şey oldu mu monta? Nasıl çekti montu ya?
Bir şey var mı? Bunu istedik. İşte bunu çok bekledik. Siz de beklediniz. Sevinemeyeceksiniz, sevinemeyeceksiniz.
Dur dur. Otobüs çekenler girdi mi lan? Lan beş tane direk var. Ya Barış. Barış var ya. Allah gücüyle, iman gücüyle vurdu be. Helal olsun lan sana. Sana helal olsun Barış ya. Bu iman gücüyle vurdu topa ya. Lan beş tane direk var ya. Barış! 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 Yuuu! Yatsana!
Ne oldu lan? Şimdi mi oynayacaksınız geldi? Konuşamıyorum bile. O kadar tansiyonum yüksek.
Kırmızı şampiyon Cibombo! Tüm stadyum inleniyor. Kırmızı şampiyon Cibombo Sarı. İşte bu ya, işte bu. Gerçek Galatasaray bu. Ya beş direk var ya, beş direk. Otobüs çekenlere var ya böyle iman gücüyle yapıştırdı ya Barış. Senin ayağını kurban be. Yemin ediyorum kalbim dayanmayacak be. Bu ne ya?
Sen gözümü nuru, adamı şarapla.
Bazı maçlar çok basit geçer ama hikayesi olmaz. Bu işte bu maç bu doksan dakika büyük bir hikaye olacak. Aha! Lan Icardi boş kale be!
Vur artık be!
<laughs> Ya bunlardaki şans var ya. Hadi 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 at şu at. At şunu atlayalım lan. Icardi'ye. Aşkın olayım.
Nate late.
Offside ver. Bu kadar sevindim ya. Bu kadar sevindim.
Icardi. Offside, offside. Offside, offside. Ay ben bu bizim anonsçunun yapamadık. Aşkın olayım diyemedik ama.
Maalesef offside.
Yani bir aşkın olayım diyemiyoruz ya. Bir aşkın olayım diyemedik. Ama olsun, çok keyifliydi.
Gol değil, golü gösterdi.
Çok keyifliydi.
Gol değil, gol değil. Varı gösterdi. Ben çok...
Evet ama hala skorboard üç bir. Biz gol anonsu bile yaptık, inanılmaz. Hoca bir şeyler söyle.
Abi gerçek Galatasaray'ı bugün bence özellikle son on dakikada gördük. Aslında bugün maç beş bir de olabilirdi demiştim zaten. Yapacak bir şey yok. Böylesi haklıymış. Böylesi daha güzel oldu. Çok keyif aldım. Keşke üç bir olsa bilseydi. Şu Icardi'nin golü de offside olmasaydı keşke. Yapacak bir şey yok. Bundan sonraki maçlarda görüşmek üzere. Çok mutlu oldum. Çok keyif aldım. Icardi'nin artık gollerle geri dönmesi lazım abi. Yapacak bir şey yok. Dön dön artık dön.
Ve maç sona eriyor. Galatasaray bu maçı da kazanıyor. Hem de öyle böyle kazanmıyor. Resmen tarih yazarak kazanıyor. İşte dedim ya, bazı maçların hikayesi vardır. Bazı maçlar çok kolay geçebilir ama bazı maçların hikayesi vardır. Bu da en büyük hikaye oldu bu maç. Çok büyük hikaye oldu. Beşli savunma yapıp otobüsü çekenleri mutlu etmedik. Başka herkesi mutlu etmedik. Yine sadece biz mutlu olduk kardeşim. Büyük Galatasaray taraftarı mutlu oldu. Çok şükür ya. Ne ses kaldı ne soluk, başım var ya şu an çatlıyor yani. Ama inanılmaz da keyifliyim. O kadar mutlu oldum ki. Şöyle bir galibiyet. beş tane direk ya, inanmıyorum. beş tane direk ya.
Bir şeyler söyle.
Vallahi ne bileyim ya. Vallahi maç iki bir bitti ama hakkı beş bir falan da herhalde. Ay vallahi bir şey diyemiyorum. Müthiş maçtı, müthiş.
Hatice bitti, neticeye bakıyoruz şimdi.
Aynen öyle.
<laughs>
Arkadaşlar yemin ediyorum daha konuşacak bir şey yok. Dediğim gibi mutlu uyutmadık. Yine bu Gaziantep'leri mutlu uyutmadık. Otobüs çekenleri mutlu uyutmadık. Ve ekranları başındaki Fenerbahçelileri yine mutlu etmedik.
Şey, Esenler Otogarı üzgün.
Belki o ne alaka?
<laughs> Otobüs çekin.
Ha, otobüs. O kadar yaklaştılar ki bir an Galatasaray'dan puan almaya. Ama şu maçı yani kesinlikle herkesin de söylediği gibi beş bir falan kazanmamız lazımdı. Direkler mirekler büyü mü yapmışlar anlamadım ama.
beş beş tane direkt var.
Ya inanılmaz beş tane direk vardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu patlatmamız lazım. Böyle bir atmosfer uzun zamandır yoktu. Ve maçın sonunda üçlüyle bitiriyoruz. Sizi çok seviyorum. Bu videoyla da kanalı yüz elli bin abone yapalım. Hadi Allah'a emanet olun. Çok seviyorum sizi.
Maç üç bir bitmedi mi?
İman gücüyle vurdu, iman. Allah ne verdiyse vurdu Barış'ım benim be. Oh.